Arkadaşlar sınavda eski konulardan da sorular gelecek. Ona göre çalışın, tamam mı? Gel.
Hocam kusura bakmayın, geç kaldım bugün ama.
Yok oğlum yok, önemli değil, geç Melih'ciğim geç.
Hocam sağ olun.
Melih geldi, bir daha söylüyorum. Eski konulardan da var Melih'ciğim, tamam.
Şimdi yazın bakalım çocuklar. mister Brown and missus Brown yazın bakalım. Tahtaya bakarak yazın. Fırat'cığım senin baban hastaydı galiba. Hastanede bir şeye ihtiyacın var mı evladım?
Yok öğretmenim, sağ olun, teşekkür ederim.
Olursa söyle, tamam mı?
Tamam hocam, sağ olun.
Yazdınız mı çocuklar? missus Brown, mister Brown yazalım onları. Went to the seaside, tamam.
Arkadaşlar sınavdan da hiç öyle korkmayın. Zaten son konudan soracağım. E diğerlerini siz zaten öğrendiniz. İlk sınavlarda yaptınız, geçtiniz.
Oley be, oley be.
Sağ olun hocam, teşekkürler.
Sağ olun.
Tamam, iyi çalışın.
Evet arkadaşlar, siz bu sıra ne oynuyorsunuz? En popüler oyunlar hangileri?
Öğretmenim Warcraft oynuyorum ben en çok.
Aa, Warcraft çok iyi bir oyun ama biz onu şey yapamadık. Biz yaşlanmıştık o çıktığında. Age of Empires vardı. Age of Empires iki çıkmıştı biz üniversitedeyken.
Aa evet, evet duymuştum öğretmenim.
O çok güzel bir oyundu. Saatlerce oynuyorduk. <laughs> Hatta bu yüzden böyle şey oluyordu böyle. Sınavlara falan gidemiyorduk ama siz sakın böyle yapmayın. Siz derslerinizi çalışın, tamam mı? Çok fazla oyun oynamayın.
Evet arkadaşlar, şimdi size ödev vermesek de olmaz değil mi kuzucuklarım? O son bölümün son paragrafını bir okuyun serviste, tamam mı? Bir göz atın ona, hadi gelmeden gel. Hadi. Hadi toplanın gidin, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam hocam, sağ olun.
Hadi.
Buyurun, hadi başlayabilirsiniz.
Soru çok kolay değil mi ya? Bayağı kolay ya. Hocam aslansınız ya. Sorular çok kolaymış. Çok teşekkür ederiz ya.
Abartmayın, abartmayın, abartmayın hadi.
Vallahi hocam kimse sizin gibi değil ya. Çok teşekkür ederiz hocam.
Arkadaşlar sert ünsüzleri de işledik, gördük ama böyle biraz karışık oluyor değil mi bu?
Evet.
Bakın size hiç unutamayacağınız bir formül göstereceğim. Yazın şimdi, not edin. Fıstıkçı Şahap.
Vay!
İşte bu iki kelimede bütün sert ünsüzler var mı? Var. Ömür boyu
Evet.
Aa,
unutmazsınız.
Çok kolay oldu.
hocam harikaymış.
Heh.
Müthişsiniz öğretmenim.
Hadi bakalım. Geçelim diğer konuya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi formül tahtada. Fırat benim dilim damağım kurudu ya. Kalk bize çay al. Çaylar benden, şöyle bir karşılıklı içelim ya.
Tamam.
Çocuklar ayran isteyen varsa ayran da söylesin Fırat'a. Hadi git getir.
Tamam öğretmenim.
Hadi git koçum benim.
Üçü ne yaptı? İşte üçü söylesene bir. Bir dakika.
Arkadaşlar sınavdayız. Abartmadan.
Arkadaşlar önümüzdeki hafta sınavdan son yedi konuyu da iyice bakın, tamam? İyice çalışın.
Oo, hocam yapmayın ama çok fazla hocam yedi konu.
Hocam ama yedi konu çok fazla değil mi ama nasıl çalışalım onu?
Ya şaka yapıyorum ya, şaka yapıyorum. Espri yaptım hiç.
<laughs>
Yaşasın.
<laughs> Dediğim gibi son iki konuya iyice bakın, tamam.
Tamam.
Sınav orada.
Evet, Trablusgarp Savaşı da bu şekilde arkadaşlar. Öyle.
Öğretmenim, ikinci dersi bahçede yapsak olur mu?
Heh.
Hava çok güzel.
Öğretmenim ne olur.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Lütfen.
E tamam o zaman bu dersi sıkı sıkı yapalım, bitsin. Bir dahaki ders bahçedeyiz.
Ay, yaşasın!
Tamam. Tamam.
Çocuklar kağıtları kalemleri toplayın, sınav başlıyor. Hadi bakalım.
Ya öğretmenim dün iki yazılımız vardı. Yeterince çalışamadık. Biz haftaya yapsanız olmaz mı?
Tamam ya, haftaya olsun sınav, hadi bakalım.
Ay, yaşasın!
Daha o zaman kitabınızı açın, yirmi beşinci sayfa, tamam.
Tamam öğretmenim.
Tamam.
Melih elli beş, Tuğçe doksan sekiz, Ersan yetmiş altı, Sıla elli, kırk iki idi Sıla'cığım. Ben onu yuvarladım, elli yaptım. Ama diğer sınavda daha çok çalıştı, tamam.
Tamam, teşekkürler öğretmenim.